Karadeniz denince aklına ilk olarak temel fıkraları mı geliyor? Horon mu geliyor yoksa şive mi geliyor? Bak benim aklıma neler geliyor biliyor musun? Köy arabasından inip evine gitmek için yarım saat daha yürürsün. Ayakların çamura batmıştır. Ne de olsa hemen hemen her gün yağmur yağmaz mı? Yağmur yağıyor. Öyle köyler, mahalleler vardır. Yolu olmayan, olsa da araba çıkmayan. Naylonu sırtına sararlar, eline bir parça ekmek, içine tereyağı, çökelek ne bulursa koyar anan. Doğru malları yaymaya gidersin. Mal dediğimiz inek ya da koyunların peşine. Naylon nedir ki seni Karadeniz'in yağmurundan koruyacak? Hadi o korudu diyelim, ayağındaki o gara lastik var ya, foşur foşur etmeye başlar. Mısırın koçanını tıkarsın ayran koyduğun şişenin ağzına. Hayal gücün Karadeniz'in dağları kadar yüksek, inadın da en az onlar kadar sarptır. Mesela ben Maradona olmak isterdim. Örneğin kimisi minibüs şoförü olup köyden şehire yolcu taşımak isterdi. Aslında taşınan sadece yolcu değil, umuttu da. Yeşil geçit vermez duvarlardan mavi ışıl ışıl sahile inmek. Neyse, bir de bizde sülale kavramı vardır. Sülale, aşiretin Karadenizcesi. Kuzen vardır, dıdısının dıdısının dıdısıdır ama ne kadar uzak olursa olsun o senin kuzenindir. Bağ vardır kuzenler arasında, akrabalar arasında. Kimisinde sarsılmaz bir şekilde bağlı, kimisinde çözülemeyecek şekilde düğüm olmuş. Kendini bazen işte bu ortamda unutulmuş hissedersin. Bu kalabalığın, bu sarp dağların, geçit vermez yolların arasında. İyi ki varsın desinler diye iç geçirirsin. Sonra ne olur biliyor musun? Sonra bir gün bir millet sonsuza kadar sana iyi ki varsın der. İyi ki varsın Eren, iyi ki varsın Ferhat Gedik. Ruhunuz şad olsun.